Evet arkadaşlar, merhaba tekrar. Bu videomuzda sizlere e, evler için bahçelere kurulacak pratik havuzları, havuz sisteminin kurulumunu, gerekli malzemeleri ve fiyatlandırma hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu, bu tip bir havuz, şu bu görmüş olduğunuz havuz üç altmış altıya genişliğe sahip, bir metrede derinliğe sahip, yaklaşık dokuz tondan biraz fazla su alıyor. Güzel bir havuz bu. Bunun bir yirmisini ve yetmiş, yetmiş altı santimini denedik. Onlar pek, e, bir tanesi yüksek geldi, bir tanesi alçak geldi. bir metre en uygunu. Bu şekil bir havuz e, internette arattığınızda üç yüz euro gibi fiyata geliyor. Ama Kranenbrücke diye size bahsettiğim yere gittiğimde orada e, bu havuzun sadece paket olarak kendisini iki yüz yirmi euroya aldım. Şu tabana püzül gibi serilen korumayı da e, birleştirdiğinizde bu şekil oluyor. E, bu da altmış euroya falan geldi. sekiz paket aldım yaklaşık. elliye elli gibi bir ölçüsü var. E, bu şu filtre zaten e, kum filtresi diye geçiyor. Böyle büyük kapasiteli havuzlarda illaki bu şart. Setin içinde verdikleri şu basit filtreler var. Onlar küçük e, havuzlar için belki kullanışlı ama bu tip bir havuz için onlara güvenirseniz yolda kalırsınız. Mırmır şu anda test edebilir. Mırmır. Mırmır. Evet, şu anda testimi yapıyor, testimizi yapıyoruz. Rahat mı? Kullanışlı mı? Evet, sanırım testten geçti. Şimdi e, bu e, havuz e, orada iki yüz yirmi euroya geldi. Şu görmüş olduğunuz e, koru, koruyucu ser, sergiyi de altmış euro gibi bir fiyata geldi. E, bunun tabi klor tableti var. Yan e, temizlik malzemeleri falan var. Üzerinin çadırı var. Onlara da bir yüz euro gibi bir şey dersek iki yüz altmış, e, pardon iki yüz yirmi, iki yüz seksen, üç yüz seksen. Şu filtre zaten benim vardı önceki havuzlardan. Bu da yaklaşık yüz kırk euro gibi fiyatı var. İçinin kumuyla falan yüz elli euro diyelim. Yani e, toplamda havuz iki yüz yirmi, iki yüz seksen, üç yüz seksen, dört yüz seksen, beş yüz otuz euroya böyle kendinize, bahçenize müsait bir yeriniz varsa ya da tatile gitmeyi düşünmüyorsanız ya da havalar uzun süre sıcaksa değerlendirmek için bu, bu fiyata e, bir havuz kurman, kurmamız mümkün. Yani buradaki fiyatlandırma bu şekilde. Biraz sonra size havuzun kurulumunu göstereceğim arkadaşlar.
Kartonumuzu açtık. Havuzumuz bu şekilde paketli. Şimdi açacağız. İçinde ara demirleri, pompa ve e, merdivenin havuza giriş çıkış için kullanılacak merdivenin paketleri çıktı. Bağlantı hortumları falan. Şimdi kuruluma başlıyoruz. Havuzumuzu paketinden açtık biraz. Şimdi şu köşelere böyle sürekli yuvar dairesel bir şekilde şu köşe demirlerini geçeceğiz. Onları tamamen bitirdikten sonra bağlantı noktalarını yapacağız ve ayağa dikmeye başlayacağız. Şu burada o kum filtresi veyahut da normal filtre kullanırsanız onların giriş ve çıkışları var. Şu A noktası ve burada bir de B noktası olması lazım. Evet, B noktası. Suyu bir tanesi alıyor, bir tanesi havuzun içine veren bir kısım. Onu ben arka tarafa koyacağım. Hani görsel olarak ortada durmasın diye. Bu şekilde devam ediyoruz. Ara direklerimizi yerlerine koyduk. Tüm hepsi dolmuş şekilde. Şimdi bu araların bu şekilde e, bağlantıları var. Daha önceki havuzlarda bunlar alüminyumdu. Şimdi P V C'den yapmışlar. Bu, bu şekilde bağlantılarla birleştireceğiz. Ondan sonra bunların alt kısmına da şuradaki ayaklar takılıp ayağa dikilecek. Şimdi ara bağlantılara geçiyoruz. Ara bağlantılarını da attık ve böyle bir şekil aldı. Havuz oluşmaya başladı. Şimdi ayaklarını takacağız. Ayaklarını yerine taktıktan sonra bu da yere basan kısımları oturtuluyor. Havuz ortaya çıkmaya başladı yavaş yavaş. Arkadaşlar havuzumuzun ayaklarını da taktık. Yukarı kaldırdık. Biraz sonra iç zeminini düzelteceğiz. Çünkü kırışıklık kalmaması önemli. Bu zemin bölümünde düzelttikten sonra yüksekliği falan çok güzel bir havuz. Merdiven de yapacağız giriş çıkış için. Biraz sonra çekimlerle kurulumun devamını size göstereceğiz. Havuzun iç bölümünde olabildiğince düzeltmeler yaptık. Zaten suyu yedikçe o kendi kendine genleşeceği için daha iyi bir hal alacak. Aynen bu köşeye de kum filtremizi koyduğumuzda hem bahçede gözükmeyecek, görsel bir çirkinlik yaratmayacak.
Arka tarafta hem de giriş çıkışımızı da yaptık zaten. Her an müdahale edebileceğiz. Suyumuzu vermeye başladık. Bakalım yarına kadar dolar inşallah. Şimdi <clears throat> kum filtresinin kumu bu şekilde oluyor. Yani normal kum olmuyor. O kum kirli oluyor. Bunun kendine özel kum var. Hani normal kumla denemeyin. Bunların özel kumları oluyor. O kumdan alırsınız. Bu filtremizi parçaladık şimdi. Şu şekil üst kafası bittiğinde üzerine takılacak. Şu boru var. Şu anda ağzına kapak yaptık. E, etrafına kum dolduracağız buraya. Kumu doldurduktan sonra bunu kendim yaptım. Bunu alacağız. Şu içine girecek. Ondan sonra şu kapağı da üzerine takılacak. Bu gövdeyi de alıp yerine oturtacağız. Ondan sonra kelepçesi var zaten boğaz kısmının. Şurayı sabitlemek için, su basınçlı suyu dışarıya atmaması için bu şekilde olacak. Şimdi e, kapağı şu içi dolmasın diye, kum gitmesin diye tam ortaya gelecek şekil konuyor bu. Bu da şöyle bir şey size göstereyim. Bu kumdan geçen suyu süzüp şu iç taraftan tekrar yukarı çekiyor mekanizma ve temiz temiz suyu tekrar havuza yönlendiriyor. Şimdi kendisi için olan kumumuzu içine dolduracağız. Kumu içine döktük, böyle yukarı full doldurmayacağız. O şekilde değil. Aşağı yukarı üçte iki gibi düşünün. üçte ikisini doldurmanız yeterli. Tüm buraya kadar doldurmanız sağlıklı değil. Evet, kumu doldurduktan sonra tekrar üst motor kısmı, motora yön veren yeri yerleştirdik. Bu dinamosu zaten burada. Burada kendi içinde de ayrı bir filtresi var. Buradan süzdükten sonra ilk, ilk girişte zaten buradan süzüyor. Ondan sonra buradan çıkarıp tekrar tekrar yönlendiriyor. Şimdi bu üst mekanizmayı taktık. Ama şu önemli, hem alt hem üstü kelepçesi. Bunu ihmal etmeyin. Yoksa bu tazikten niye su atıyor diye sürekli kafanız ağrır. Şimdi havuza montalayacağız. Arkadaşlar şimdi kum e, süzgecimizi buraya yerine koyduk. Şimdi şu iki nokta var gördüğünüz gibi. Onların üstünden alıp alttan vermeniz gerekiyor normalde, ama suda bir eksilme olduğunda siz fark etmediğinizde motoru yakabiliyor. O yüzden e, ben B noktasından alıp A noktasında havuza tahliyesini yapacağım. O da şu borular vasıtasıyla oluyor. Bu Şuradaki havuzdan gelen su oraya bağlantı olacak. Havuza giden su da buraya bağlantı olacak. Şimdi bağlantımızı yaptıktan sonra tekrar görüşeceğiz. Su dolacak inşallah. Olur diye ümit ediyoruz. Şimdi havuzdan gelen suyu alttaki B noktasına bağladık. Daha düşük bir yerden çekecek. Garantiye gittik. Ama e, söylemem gereken bir şey var. Bu havuza tekrar geri dönüş e, tarafını ben e, bağlantısını yapmadım. Çünkü kum yeni olduğu için ilk etapta bir böyle bir on on beş saniye dışarıya akması gerekiyor ki o ilk bir çamurlu kirli su geliyor. O direkt havuza girdiği zaman zaten işin anlamı kalmıyor. Buna dikkat edin. Hani ilk etapta bir on on beş saniye o çamurlu su gidene kadar e, havuza tahliye borusu dışarıda kalsın. Ondan sonra bağlantısını yaparsınız. Ve havuzumuzu tamamladık arkadaşlar. Şu anda doluluk oranı yüzde doksan. Biraz daha dolacak ama full doldurmaya gerek yok. Zaten içine girildiği zaman hacim olarak şişecek. O yüzden taşma yapacak zaten. Belli biraz sonra ben de kapatırım. Havuzumuz bu şekilde oldu. Bugün Hollanda'nın havası tabi güvenilmez. Dün çok güzeldi. Bugün de yirmi beş yirmi altı derece ama bulutlu. Böyle bir bunaltıcı bir hava var. Ama güneş yok. Olsun. Bu hafta iyi geçecek diye tahmin ediyoruz. Havuzumuz bu şekilde. Ee, şu temizlemek için üzerinde Hollanda bildiğiniz gibi şöyle de göstereyim. Çok yeşil ve güzel bir yer olduğu için tabi dolayısıyla bu tozu pisi de eksik olmuyor. Onun için havuz bakımı için böyle bir şey kesinlikle şart. Sürekli içini temizlemeniz gerekiyor. Üzerine gelen şeyleri bu şekilde temizliyorsunuz. Aldığınızda da herhangi bir dışarıya şu şekil aktardığınızda temizliği yapıyor. Şimdi e, merdiveni vardı. Merdiven kurulumunu <laughs> yapamadık. Daha doğrusu havuzdan daha zor bir kurulumu çıktı. Onu biraz sonra tamamlayacağız. Ee, size söylemem gereken bir de e, havuzun temizliği için olmazsa olmaz e, klor tablet olarak geçiyor şu. Bunların büyükleri de var, tozları da var. Ben yirmi gramlık olanlardan alıyorum. Bu normalde içinde dolaşan bir kutusu oluyor. Havuzun içinde hem dolaşıyor hem ilaçlıyor. Onun içine döküyorum. Ama bu yılkini, geçen yıldan kalanı bulamadım. Ondan tekrar alacağım.
E, bu olmazsa olmazı, yoksa bunu kullanmazsanız ve bu e, kum filtresini kullanmazsanız su devir daimi olmadığından ve su temizlenmediğinden e, kısa bir süre sonra su yeşil bir renk almaya başlar. Yosun, yosunlaşmaya başlar. Kokmaya başlar. Pis bir hal alır. Yani duran su ve sıcakta duran su e, ne hale gelirse burası da o hale gelir. Yani bu kum filtresi ve bu klor olmazsa olmaz ikisidir. Bu temizlik için özellikle hani çoluk çocuk giriyor çıkıyor, sürekli suyun e, bakterilerini öldürmesi için olmazsa olmazımız. Arkadaşlar, havuzumuz bu şekilde. Umarım bir, iyi bilgilendirmişizdir. Bir gün birinizin işinize yarar. Kullanırsınız. Görüşmek üzere.